Selamlar değerli izleyicilerim. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bugün TikTok canlı yayın izlenme hilesi ve TikTok canlı yayın beğeni hilesi nasıl yapılır bunu sizlere kanıtlı ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Bu gösterdiğim yöntemi ben uzun zamandır kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Nasıl yapıldığını göstermeden önce iki tane önemli bir şey söyleyeceğim. İlk önce hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara izlenme gelmez. Ve mutlaka video sonuna kadar izleyiniz. Eğer izlemezseniz büyük ihtimalle yapamazsınız. Hemen nasıl yapıldığını sizlere hızlıca anlatayım. Açıklama kısmında ana bayinin sitesinin linkini bırakacağım. Linke tıklayarak kolayca siteye ulaşabilirsiniz. Bu site sayesinde sadece TikTok canlı yayın izleme hilesi değil, takipçi hilesi, beğeni hilesi, izleme hilesi gibi birçok etkileşimleri %100 güvenilir ve kolayca arttırabileceksiniz. Şimdi siteye geldiğimizde buradan ilk önce kaydolmamız gerekiyor. Sağ üst köşedeki 3 çizgiye tıklayacaksınız. Kaydol kısmına gireceğiz. Buradaki boş alanı doldurarak siteye kayıt olabilirsiniz. Burada kesinlikle TikTok hesabımızın bilgilerine hiç buraya girmeye gerek yok. Site %100 güvenilir. Ben daha önce kaydolmuştum. Hemen isterseniz girişimi sağlayayım. Evet, siteye girişimizi yaptık. Daha sonra buradan platform kısmına tıklayarak burada sadece TikTok için değil, Instagram, YouTube gibi yine uygulamalarda takipçiniz beğeninizi artırabilirsiniz. Ben buradan TikTok platformunu seçeceğim. Daha sonra kategori kısmına tıklayarak kategori kısmına da gördüğünüz gibi zaten takipçi, beğeni, her türlü etkileşimler mevcut. Ben buradan TikTok canlı yayın izlenme kategorisini seçeceğim. Son olarak da servislerden birisini seçeceksiniz. Buradan canlı yayın izlenme, beğeni, paylaşım gibi, yorum gibi birçok servis mevcut. Ben buradan izlenmeyi seçeceğim. Evet, servisi seçtikten sonra geri hiçbir şey kalmıyor. Link kısmına sadece TikTok hesabımızın profil bağlantısını yapıştıracaksınız. Zaten şurada servis açıklamasında yazar. Mutlaka servis açıklamasını okuyunuz. Örnek link formatını buraya koymuşlar. Gördüğünüz gibi tiktok.com Elon Musk. Elon Musk yerine sizin kullanıcı adınız olacak TikTok hesabınızın. Daha sonra lokasyon olarak global olacak izleyiciler. <clears throat> Tabi sipariş vermeden önce siteye bakiye eklemeniz gerekiyor. Ücretli bir şekilde izlenme alacağız. Gördüğünüz gibi benim şu an 68 TL bakiye mevcut. Siz buradan sol üst köşedeki 3 çizgiye tıklayacaksınız ve buradan bakiye ekle kısmına giriş yapacaksınız. Buradan birçok ödeme yöntemleri mevcut. Kredi kartı, havale, EFT, Papara gibi. Bunlardan birisini seçerek tutar kısmına sadece ne kadar izlenme istiyorsanız girebilirsiniz. İlk başlarda 20-30 TL ekleyerek deneyebilirsiniz siteyi. Daha sonra daha fazla ekleme yapabilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşürüz.